Hazır mısınız? Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kaldığım yerden devam edeceğim sözcük yapısıyla alakalı ve karma dil bilgisi çalışması yapıyorum. Çok önemli bilgiler veriyorum. Her video gerçekten çok kıymetli. Bu seriyi sakın kaçırmayın. Konu eksiğin varsa bu videoları izledikçe eksiklerini çok daha rahat görürsün. Oynatma listesinden de TYT KPSS 2023 içinde eksik olduğun konuları kolayca bulup ne yapabilirsin? Onları çarçabuk halledebilirsin. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Konu. Konu kelimesinin türemiş olduğunu sakın unutmayın. Hatta ben size demiştim ki, bakın demiştim, limit denemesinde, limit soru bankasında bu kelimeye çok fazla yer vermiş. Konu kelimesi konmaktan gelir. Konmak fiil köküdür. Konmaktan konu olmuştur. Fiilden isim olmuştur. Türemiş yapılı bir kelimedir. Sakın unutmayın. Tamam mı? Sonra sayesinde, onun sayesinde diyor. Şimdi onun sayesi deyince bu belirtili bir isim tamlaması. Kimin sayesi? Bak ikinci kelimeye neyin ya da kimin sorusu sorulduğunda belirtili isim tamlaması bulunur. Kimin sayesinde? Onun sayesinde. Burası belirtili bir isim tamlamasıdır. Kelimem o. Şuradaki un eki ilgi, durum ekidir. Buradaki ne? Kaynaştırma yani koruyucu ünsüzdür. Sayesi dediğinde şuradaki i, iyelik ekidir. S, kaynaştırma, koruyucu ünsüzdür. N de yine kaynaştırma, koruyucu ünsüzdür. Kaynaştırma daima iki ünlünün arasında olacak diye bir kural yoktur. Görüyorsun şuradaki n'yi bir ünlüyle bir ünsüz arasında da olabilir. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz aynı zamanda? Koruyucu ünsüz diyoruz. Tamam mı? Sakın unutma. Sayesinde D-da, isme gelen D-da bulunma, durum ekidir. Saye, saye gölge demektir. Unutma sakın. Saye kelimesi. Saye, gölge. Onun korumasıyla, onun gölgesinde gibi. Saye kelimesinin anlamı vardır. Unutmayın. Saye isim köküdür. S kaynaştırma, İ iyelik, N kaynaştırma, koruyucu ünsüz de diyebilir. D da bulunma. Yani sana bu kelimenin altını çizse, yapısını sorsa diyeceksin ki bu kelimede iki tane çekim eki var. Dolayısıyla bunun yapısı basittir diyeceksin. Ha, saye kelimesi isim köküdür. Altı çizili sözcüğün kökünün türünü sorarsa isim kökü olduğunu söyleyeceksin. Onun sayesinde dediğinde belirtili bir isim tamlamasıdır. Sakın unutmayın. Tamam mı? Çok önemliydi. Peki başka Çok önemli bir şey söyleyecektim de dur bir düşüneyim şöyle. Görevi söyledim. Ha, ilgisizlik. İlgisizlik. İlgi kelimesinin kökünün ilmek olduğunu unutmayın. Tamam, ilmek. İlmek fiil köktür. Sakın unutma. İlmek fiil köküdür. İlmekten ne olmuştur? İlgi olmuştur. Fiilden isim oldu mu? Oldu. Altı çizili sözcüğün kökünün türü sorulursa fiil kökü dedin mi? Dedin. Bu sözcükte türü değiştiren bir ek var mı derse var dedin mi? Dedin. Peki bir kök, isim kökü ya da fiil kökü bir tane yapım eki aldığında şu an gövde oldu mu? Oldu. İlgiden ilgisiz oldu. Hani senin çok popüler olan sız siz yapım ekin var ya, hani bunun olumlusu da lı'lidir. İşte oradaki sız eki isimden isim yapar. Sakın unutma. Peki özel isme gelebilir mi sız eki? Gelebilir. Peki kesmeyle ayrılır mı? Özel isimlere gelen yapım ekleri kesmeyle ayrılmaz. Ömer Seyfettinsiz Türk hikayesi olur mu? Olmaz. Ömer Seyfettin özel isim mi? Evet. Sız eki yapım eki mi? Evet. Özel isme gelirse kesmeyle ayrılacak mı? Ayrılmayacak. Tamam mı? Özel isme gelen yapım ekleri kesmeyle ayrılmaz. Ben bu ekin üzerine başka ekler getirseydim onu da ayırmayacaktım. Sakın unutma. İlgisiz şu an gövdenin üzerine bir yapım eki daha geldi mi? Evet. Gövdenin üzerine bir yapım eki daha gelirse ne olur? Gövdeden türemiş olur. O zaman ilgisiz kelimesi gövdeden türemiş bir kelimedir. İlgisiz de yetmedi. Üzerine bir yapım eki daha geldi. Lıklık eki de yine isimden isim yapan ektir. Özel isme gelirse kesme işaretiyle ayrılmayacak. Müslüman, din ve o dine mensup olanlar, din adları ve o dine mensup olanların adları nasıl yazılır? Büyük yazılır. Müslüman özel isimdir. Müslümanlık derseniz ne olmayacak? Kesmeyle ayrılmayacak çünkü yapım ekidir. Müslümanlıkta, Müslümanlıktaki, Müslümanlıktakiler, bak bu şekilde yazacaksın. Peki Müslümanlığa derken bak onu çok kötü şey yapabilir, dikkatinizi böyle yanıltabilir. Müslümanlığa nasıl yazılacak? Bu şekilde yazılacak. Sakın böyle hani yumuşatmadan böyle ayırım, sakın sakın sakın. Müslüman özel isimdir, lık yapım ekidir. Yapım ekleri ayrılmaz. Yumuşama olmuş, olsun, dümdüz yazacaksın. Kesme işareti falan yok. Peki ilgisizlik dediğinde o zaman bu kelimede ne var? Bu kelimede 3 tane yapım eki var. Nur topu gibi gövdeden türemiş bir kelime olduğunu söyleyeceksiniz. Kökünün türü sorulursa fiil kökü olduğunu söyleyeceksiniz.
Çatladı. Çatladı. Bir de çatlak. Bir çatladığı vereceğim, bir de çatlağı vereceğim. Bak ikisi de çok önemli. Neden çok önemli biliyor musun? Kelimemizin kökü çat. Ha, bu ne? Duyduğun sesi, bak duyduğun sesi yazabiliyorsan biz bunların adına yansıma diyoruz. Sakın unutma. Duyduğun sesi yazabiliyorsan yansımadır. Hani ben doğada çıkan ses ifadesini kullanmak istemiyorum. Çünkü babam horladı dediğinde o doğada çıkmıyor, onu baban çıkartıyor o sesi. Dolayısıyla hani doğa deyip kendini şartlandırma, bu sesi sen de çıkartabilirsin. Ben hangi ifadeyi kullanıyorum? Duyduğun sesi yazabiliyorsan buna ne diyeceksin? Yansıma diyeceksin. Şimdi yansıma sözcüklerin kökü de ne kabul edilir? İsim kökü kabul edilir. Şöyle bir soru kalıbı var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş fiil kullanılmıştır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş isim kullanılmıştır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmıştır? Şimdi çatlamak ve çatlak kelimeleri. Bunlar yansımadan türemiş kelimeler. Çünkü bunların kökü çat. İsim kökü. Ne kökü diyormuşum ben buna? Yansıma kök diyormuşum. Yansıma kök. Peki çattan ne oldu? Çatlamak oldu, öyle değil mi? Çattan çatlamak. La eki çok popüler bir yapım ekidir. İsimden fiil yapar, unutma. Çattan çatlamak. İsimden fiil oldu. Sözcüğün türünü değiştiren bir ek var mı? Var. İsimde fiil yaptı. Altı çizili sözcüğün kökünün türü sorulursa ne diyeceksin? İsim kökü diyeceksin. Bu artık kök mü? Çatlamak? Hayır. O artık yapım eki aldı. O artık kök değil. O artık nedir? Gövdedir. Çatladı dediğinde buradaki d da nedir? Kip ekidir. Kip ekleri daima fiile gelir. Kip eki çekim ekidir. Sözcüğün yapısını değiştirmez. Haber ve dilek olmak üzere ikiye ayrılır. Haber ya da dilek. Bir tane alma hakkınız var. Birden çok kip eki gelemez bir kelimeye. O zaman çatladı kelimesi en son aldığı yapım eki isimden fiil, öyle değil mi? O zaman bu bir fiil mi? Evet. Peki bu fiil yansımadan türemiş bir fiil mi? Evet. Yansımadan türemiş fiil. Üç tane şey var bak. Üç tane şey arıyor senden.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş fiil kullanılmıştır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş isim kullanılmıştır? Yansıma olacak kökü, yapım eki alacak, türemiş olacak, fiil ya da isim olacak. Bunlara dikkat edeceksin. Çatlamak fiildir. Yansımadan türemiş fiildir. Sakın unutma. Çat. İsim kökü mü? Evet. Çattan çatlamak oldu. İsimden fiil oldu. O artık kök değil, o artık bir gövde. Çatlamaktan da çatlak oldu. Fiilden isim oldu. Ha, iki tane yapım eki geldi. Evet. O artık gövdeden türemiş. Peki en son gelen yapım eki fiilden isim mi? Evet. Yani bu kelime isim mi? Evet. O zaman bu kelime için yansımadan türemiş isim mi diyeceğiz? Evet. Soruyu iyi oku. Yansımadan türemiş fiil mi? Yansımadan türemiş isim mi? Bomba. Bomba yansımadan türemiş bir isimdir. Bombalamış dersen yansımadan türemiş fiildir. Tamam mı? Bomba. Bomba kelimesi yansımadan türemiş bir isimdir. Kelimenin kökü bom. İsim kökü yansımadır. Böyle bir ses çıkıyor. Bomdan bomba oldu. İsimden isim oldu. Yansımadan türemiş isimdir. Gövde mi? Evet. Altı çizili sözcüğün kökünün türü isim. Bombalamış. Bom isim kökü. Bomdan bomba, isimden isim. Bombadan bombalamak, isimden fiil. En son gelen yapım ekiyle isimden fiil mi oldu? Evet. Bu artık bir fiil mi? Evet. Bombalamış dediğinde burası da kip eki olsun. O zaman buna ne diyeceksin? Yansımadan türemiş fiil diyeceksin. Yukarıdaki bomba kelimesi gövdedir. Burası ise iki tane yapım eki aldığı için gövdeden türemiştir. Tükürük kelimesinin yansımadan türemiş olduğunu biliyor musunuz? Tükürük kelimesi. Tükürük kelimesi tü. Böyle bir ses çıktığı için bu kelimeyi kullanmışız biz. Oradan türetmişiz. Tü isim kökü. Tü'den tükürmek, isimden fiil oldu. Tükürmekten tükürük, fiilden isim oldu. Gövdeden türemiş bir kelimedir. Yansımadan türemiş bir isimdir. Yere tükürme dersem, yere tükürme dersem ne yapacaksın? Tü isim kökü, aman yazamadım, isim kökü. Tü'den tükürmek, isimden fiil, türemiş yapılı, fiil.
Tükürme dersem mame de ne eki? Olumsuzluk eki. Olumsuzluk eki Türkçe'de üzerinde anlaşılamayan eklerden bir tanesidir. Bazı kaynaklar yapım eki olarak alıyor, bazısı çekim eki olarak alıyor. Dolayısıyla hani tükürme dediğimde, yere tükürme dediğimde bana kalkıp da hocam oradaki mame yani yapım eki mi alayım, çekim eki mi alayım? Çünkü soruda bana gövdeden türemişi soruyor dediğinde mesela ben derim ki seçeneklere bak. Seçeneklere bir bakın arkadaşlar. Kimi kaynak yapım eki olarak alıyor, kimi kaynak çekim eki olarak alıyor. Bence yapım eki. Çünkü nasıl ki sız eki isimleri olumsuz yapıyorsa mame de fiili olumsuz yapar. Ben yapım eki olarak değerlendirilmesini isterim. Evet, tükürme dediğinde mamede olumsuzluk ekidir. O zaman tükürme kelimesi yansımadan türemiş bir fiildir. Tamam mı? Yansımadan türemiş bir fiildir. Gürültü kelimesi, gümbürtü kelimesi, gürültü kelimesi yansımadan türemiş bir isimdir. Kelimenin kökü gür. Gür, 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 gür. Oradaki sesten geliyor. Gür isim kökü. Ha, mesela buralar gürleşti, bu ağaçlar gürleşti dersen o farklı. Oradaki gür farklı. Anlaşıldı mı? Oradaki gür sık anlamında kullanılıyor isim kökü. Buradaki yansıma sesten dolayı. Gür isim kökü, gürlemek, mesela gök gürledi dediğinde gürden gürlemek isimden fiil oldu. Gök gürledi dediğinde buradaki di de kip eki. Biz buna ne diyoruz? Yansımadan türemiş bir fiildir diyoruz. Gürültü kelimesi gür isim kökü. Gürül gürül oldu, isimden isim oldu. Gürülden gürültü oldu, o da yine isimden isim oldu. Bu kelimede sözcüğün türünü değiştiren bir ek bulunmamakta. İki tane yapım eki var. İkisi de isimden isim yapıyor. Sözcüğün türünü değiştirmiyor. Ve bu kelime artık nedir? Bu kelime gövdeden türemiştir. İki tane yapım eki var. Şırıltı, hırıltı. Mesela çorbayı üfledi deyince üften üflemek. Bunlar önemlidir. Bunlara dikkat edin. Yansıma sözcükler soruluyor mu? Evet, soruluyor. Yansımaların isim kökü olduğunu da sakın unutmayın. Güzeldi. Başka? Bir bakalım süremize. Çok fazla. O çok iyi olmuş. 15 dakika yeter. Sınava kadar her gün böyle aralarda sabah, öğle, akşam. Sabah bir video izle, öğlen bir video izle, akşam bir video izle. Kısa kısa videolarla şöyle hızlıca bir konu tekrarı yap. Eksik olduğum kısmı yorumlar kısmına yazarsanız dikkate alıyorum. Oralarla alakalı soru çözümü yaparız, alıştırma yaparız, merak etmeyin. Ne yapın? Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Görüşürüz.